Bugün böyle bir kuma rastladım. Mısır koçanı liflerinden üretilmiştir diyor. Doğal kedi kumu 10 litre yaklaşık 5,5 kilograma tekabül ediyor. Üzerinde yazanlar dikkatimi çekti. Eğer yazdıkları doğruysa artık bu bizim vazgeçilmezimiz olacak. Bunu aldım denemek için. Denemeden önce de bir video çekmek istiyorum. Belki yeni bir arayış içerisinde olan arkadaşlar vardır. Onlara da yardımcı olabilir. Klozetedökülebilir, göz akıntısı yapmaz, kimyasal içermez, güçlü topaklanma, patiye yapışmaz, kokusuz ve tozsuz olduğunu söylüyor. Deneyip göreceğiz. Şöyle arkasını da çevirmek istiyorum ben size. Odaklayalım, daha rahat okuyabilirsiniz. Mısır koçanı liflerinden yapılan %100 doğal, biyolojik olarak parçalanabilir, çevre dostu ve hiçbir kimyasal katkı içermeyen kedi kumu siz, eviniz ve evcil dostunuz için en sağlıklı kedi kumu ürünüdür. Doğal katkılarla güçlü ve hızlı topaklanma sağlar, sıvılar hemen emilir, sıkı yığınlar oluşturur, atıklar normal ev tuvaletine atılabilir demiş. Hiçbir kimyasal madde olmadığını tekrar etmiş. Sağlıklı evcil hayvanlar için kedi kumu %99 tozsuzdur. Bu nedenle hassas kediler için idealdir. Minik dostlarınızın kürk ve bacaklarına kesinlikle yapışmaz diyor. Ve yerli üretim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada bir tutma aparatı var. Karton kutunun içerisinde. Böyle kum taneleri gibi. İrili ufaklı. Zaten aldığımız kedi kumları da böyle. Kokusu yok. Şu an herhangi bir koku almadım ben. Bunu kum kabıma koyacağım. Birkaç gün kullandıktan sonra söylediğim gibi devamını çekeceğim. Leğene boşalttım. En az 5 santim olacak. Bu şekilde koyduk. Bakalım. Daha sonra yine bir video çekeceğim. Nasıl temizlediğimi de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi biz kumu kullandık. Topaklanıyor. Şöyle göstereyim. Böyle büyüklü küçüklü topaklanmaları olmuş. Kokusu yok. Yaklaşık 10 gündür kullanıyoruz. Çok memnun kaldım. Tozsuz ve kokusuz. Kedinin ayaklarına yapışmıyor. Dolayısıyla evden kedi kumu toplamak zorunda da kalmıyorum. İkinci kutuyu alacağız çok yakın bir sürede. Biraz fiyatı diğer kumlara göre pahalı gelebilir size. Ama gerçekten fiyatı kalitesine değiyor.